Videoda mikro işlemciler için yaptığım bu e, üç tane display kullanarak numaramın son üç hanesini yazdırdığım ödevde. E, kodu tanıttım ama e, Proteus şemasını direkt gösterip hani anlatmıştım. Şimdi birlikte kurup tekrardan bir ona bir yenileme eklemek istiyorum. İlk önce beynimizi, yani mikro denetlayicimizi koyuyoruz. Ondan sonra dirençlerimizi ekliyoruz. Bu yedi segment için yedi tane tık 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 bir iki üç dört beş altı yedi. Ondan sonra dirençlerimizin gerilim, bu dirençleri gerilimleri sınırlamak için kullanacağım. Ve gelen akımı sınırlandırmak için bizim display'imize zarar vermesin diye kullanacağım. Ondan sonra bir ilk bir tane bağlantı yapayım. Sonra zaten şemam var. Onu hallederiz. Ee, gene tekrar bir direnci koyalım. Bu da orada katot kısmı için gerekli. Pardon, pardon, pardon. Nerede? Aha, transistör. Şöyle, şöyle, şöyle çekelim bağlantısını. Transistör, e, transistörün G N D ucu e, display akımı toprağa dönüşünü sağlıyor ve devrenin tamamlanmasını sağlar. E, base direnci de bu mikro denetleyici ile transistörün doğru çalışmasını sağlayacak. Yani koruma, koruma elemanı gibi yani sınırlandıracak. E, burada transistör kullanmamızın sebebi de bu mikro denetleyiciden e, gelecek enerjinin e, üç tane biz display çalışacağız. üç tane display'i yeterli olmayacak. Aslında asıl enerjiyi buradan gelecek. Bu bir akım sağlayacak. Asıl enerjiyi bu e, transistör sayesinde elde edeceğiz.
Tamam. Ee, şimdi ya bu dirençlerin her biri bağlanacak işte. Şu şekilde. Bir tane şemayı oluşturayım. Zaten elimde kendi şemam var. Ben sadece hani yapmamız gereken şeyi göstermek için tekrardan gösteriyorum. Ya çok karman çorman oldu ama amacım şey değil. Yani bu portlardan bunların her biri de birbirine bağlanacak. Hani diğer iki tane display ekleyeceğiz. Onlar da birbirine bağlanacak zaten. Bundan da üç tane olacak. Bundan da üç tane olacak. Dirençler tek olacak. Dirençlerden direkt diğer displaylere hat alacağım. Şimdi eee, asıl şemayı göstereyim. Zaten arkada açık. Şuradan görüyorsunuz. Düzenlenmiş halde bu şekilde. Zaten diğerinde de gösterdiğim gibi neden neyi kullandığımızı açıkladım. Tek tek de derledim, oraya koydum. Bu kadar. Ee, geçen haftaki hatamı düzeltmek için bu videoyu çekiyorum. Yüksek ihtimalle son ödevin başlangıç kısmına koyarım. Teşekkür ederim. Evet, şimdi de diğer ödevin, yani bu haftaki ödevin çekimine başlayalım. Bilgisayarımızı açıyoruz. Tık. Merhaba, e, ben adım Mustafa. E, bugün işte mikro denetleyici dersin, mikro denetleyiciye giriş dersimiz için bir beş çarpı yedilik led kullanarak e, baş harfimin, yani M'nin e, Proteus üzerinden led üzerinde yakımını gerçekleştireceğiz. Öncelikle bunun için bir akış şeması oluşturdum. Ama siz göremiyorsunuz. Bir dakika, hemen ekran kaydını açıyorum. Paylaş. Tamam. Hadi. Heh. Evet. Burada akış şemamız var. İşte başla enerji veriyoruz. Burada birkaç ayar gerçekleştiriyoruz. İşte kristal hızı, watchdog timer kapalı çünkü sürekli resetlenmiş olmasını istiyoruz. Çıkışlarımız. Ee, başlangıç ayarları. Burada temizlik yapıyoruz. Artık bir rastgele e, şey görünmesin diye bir ışıltı. Ondan sonra while döngüsünü alıyoruz. Burada sırasıyla işte birinci sütundaki ilk önce sütun sütun olarak böldük her şeyi. M harfini yazacağız çünkü. Ee, önce birinci sütundaki işlem, işte M harfinin birinci sütundaki işlem. İlk önce birinci sütunu yakıyoruz. Ondan sonra üç e, milisaniye beklemesini sağlıyoruz. Sonra diğer sütunlara geçiyoruz. Sıra sıra kapatıp. Beşinci sütundan sonra tekrardan döngüye alıyoruz bunu. Ee, üç milisaniye için gerçekleştiği için de sanki ekranda bir M harfi gözüküyormuş gibi gözükecek. Sürekli aslında hep sönüyor ama biz insan gözü bunu fark edemiyor. Ee, kodu göstereyim bir de.
Kodum bu şekilde. Ee, burada ilk önce mikro denetleyiciyi tanıttım. Kristal ozislatörümü tanıttım. Watchdog timer'ın kapalı olmasını söyledim. Hızını belirledim. Sonra burada harf tanıtımını yaptım. İşte birinci sütundaki hepsi yanacak. Orta nokta yanacak. E, nokta yanacak. Sonra bir orta nokta. Sonra tekrar. Sonra tekrar hepsi yanacak. Burada çıkışımızı verdik. Ondan sonra temizlik yaptık. Rastgele görünmesin diye. Ondan sonra da e, bu kısımda işte sıra sıra o M harfini yazacağız. İlk bir, bir tanesini göstereceğim. Zaten geri kalanlar da aynı. Hemen hemen. E, ilk önce artık veri siliyoruz. E, birinci sütun için e, L E D'imizin şeyini oluşturuyoruz. Ondan sonra sütunu aktif ediyoruz veya sıfırla. Sonra üç milisaniyelik bir süre ekliyoruz. Kapatıyoruz. Sonra tekrar aynı işlem, tekrar aynı işlem, tekrar işlem diğer sütunlar için. Ondan sonra while döngüsünü alıyor ve M harfimiz oluşmuş olacak. E, bunu bu hale getirmemiz için de buradan derliyoruz. E, build, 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 build. Aynen. Derledik. Projemiz burada. Hatta şuradan göstereyim. Mustafa dist tık tık burada. Hex uzantımız da burada. Mikro denetleyici içine koyacağımız kısım burası. Şimdi birazdan da Proteus üzerinden devam edeceğim. Ee, şemamızı oluşturalım. İlk önce bir kristal ozislatör koyuyorum. Bu mikro denetleyicinin zamanını belirlemesi için olacak. Bunların yanına kapasitör koyacağım. Doğru frekansta çalışmalarını sağlamak için. Aa, önemli mikro denetleyicimi koyayım. Devremin ana beyni. Ondan sonra ee, şemamızı çıkartacak asıl şey matris, dot matris bir şeyimizi kuralım. Ondan sonra bunların her birini sınırlamamız gerekiyor akımdan dolayı. Akım fazla akım gelmesin diye sınırlayacak dirençlerimizi koyacağız. Bunları şu şekilde bağlayacağım her birine. Böyle bunlara iki yüz yirmi yirmi ohmluk dirençlerle bağlayacağım. Akımı sınırlandıracağım. Her birini böyle tek tek bağlayacağız. Her biri için ayrı bir direnç olacak. Bu kısım çok önemli. Bu kısım normalde bunlar direkt dirençli bir şekilde gidecek ama bu kısım e, open drain olduğu için e, G N'den çekiliyor şey. Yani G N D sıfırla çekiliyor. Şey veremiyor. beş volt veremiyor. O yüzden buraya ben ayrıca bir V D D ekleyeceğim.
Bunu da dirençle sınandıracağım zarar vermesin diye. Ve bu şekilde son şeyimiz yapmış olacak. Çünkü buradan gelen buradan e, beş volt aktif edemiyorum. E, elimde zaten bir şema var. Yani oluşturdum ben göster göstermek için tekrardan temel basic hani bunları bağlayacağım birbirine. Şuraya da bir hatta ekleyelim. Burada ekleyeceğiz bir tane V D D. Bu da devrenin sürekli çalışmasını sağlayacak. Açayım asıl şemamı, kaydetme. Hayır da şurada. Şema burada var. Görüyorsunuz. Bir on kalk direnç ekledim, sınırlandırdım. Ee, zaten açıklamıştım. Ee, şeyi de açıklayayım buraya nasıl geldiğimizi. Buraya projemizi atıyoruz işte buradan bularak. Burada zaten direkt çıktı karşımıza. Onu için açıyoruz. Sonra çalıştırıyoruz ve ismin baş harfi olan M karşınıza. Ee, umarım faydalı olmuştur. Yani en azından benim için bayağı faydalı oldu. Biraz uğraştırdı. Ee, umarım düzgün bir şekilde de açıklayabilmişimdir her şeyiyle.